Bence Türkiye'de sezeryan oranının yüksek olmasının en büyük sebebi doğum yapacak hanımların yeterince doğuma hazırlanmaması. Elbette bunun yanında özel hastane ayağı ve doktor ayağı da olabilir tabii ki. Onların da etkisi var. Özellikle özel hastanelerde daha kolaya kaçılması veya işte bazı hekim arkadaşların daha rahat, daha kolay, daha planlanabilir bir doğumu tercih etmesi söz konusu olabilir. Ancak bence burada en büyük etken kesinlikle hanımların doğuma iyi hazırlanmaması. Yurt dışında doğum yapacak hanım bilinçli bir şekilde doğum sürecini geçirmekte ve doğum olayını benimsemekte ve kesinlikle alternatif bir doğumu kafasına dahi sokmamakta. Ancak çok zorunlu hallerde sezeryana gidilebilmekte. Ama ülkemizde maalesef tam doğum olacağı dönemde, yani son bir saatte sezeryan oranı muhtemelen bütün sezeryanların yarısından fazladır diye düşünüyorum.